Sok bıçağı.
Sana ben başından beri söylüyorum. Senin mobese gibi üstündeyim ben. Bana yapılan ihaneti affetmem.
Hak, hukuk, adalet safsatalarını artık geçtik bence.
Düellolarda inşallah elenmez. Tek dileğim bu.
Saçma sapan bir o kumda ama vakti gelecek. Ben de onunla çok güzel oynayacağım.
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin, kanalımıza hoş geldiniz. Sizden rica ediyorum yorum yapmayı, bildirim açmayı ve abone olmayı unutmayın. Instagram'da İbrahim Öztekin TV'yi takip edin derken arkadaşlar gördüğünüz gibi Batuhan ve Poyraz birbirine karşı cephe artık almış durumda. Şimdi bazı karelerden göstereceğim ben size. Evet, gördüğünüz gibi 4. dokunulmazlık oynarken arkadaşlar aslında ben kimin kazanacağını belirtmiştim. Tekrardan belirtiyorum arkadaşlar. Mavi takımın bu sefer galibiyet alabileceğini ben kesin ve net olarak söylemek isterim. İşte burası konsey ve ikisi yine birbirine laf atmakta. Batuhan ve Poyraz yine birbirine girmiş durumda arkadaşlar. Hint kumaşı değilsin, yok işte biz sen Hint kumaşısın gibi böyle kelimeler birbirine gördüğünüz gibi atıyorlar arkadaşlar. Sizce hangisi haklı, hangisi haksız? Bunları yorumlarda sizinle konuşmak isterim. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.